Evet çocuklar, geometrik cisimlere devam ediyoruz. Burak elindeki teli kullanarak ayrıt uzunlukları üç santimetre, dört santimetre ve beş santimetre olan dikdörtgenler prizması yapıyor. Buna göre Burak'ın kaç santimetre teli artar? Ne yapacağım? Yüzey alanını, pardon, ayrıt uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Bu üç santim, her bir ayrıttan dörder tane olur. O zaman üç santimlikten dört tane var. on iki santimetre bir ayrıtının toplam uzunluğu. dört kere dört on altı santimetre bir ayrıtının toplam uzunluğu. beş kere dört yirmi santimetrede diğer ayrıtının uzunluğu. Topladığımız zaman kırk sekiz santimetre yapar arkadaşlar. Toplam telimizin uzunluğu elli iki santimetre. elli ikiden kırk sekizi çıkardığımda dört santimetre kalıyor. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Küpün sekiz köşesi vardır. Evet doğru. Küpün bütün yüzeyleri karesel bölgedir. Doğru. Kare prizmanın sekiz ayrıtı vardır. Hayır. E, kaç ayrıtı vardı? on iki ayrıtı vardı değil mi? Gitti. Kare prizmanın altı köşesi vardır. Hayır, sekiz köşesi vardır. O zaman kaç tanesi doğru? iki tanesi doğru. Üçüncü sorudayız. Yukarıda açılımı verilen kare prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bir e, taban alanı kare. Bakın bir burada var, bir de burada var. Bir alan beş kere beş yirmi beş. Bir de burada var. Toplam ne yaptı? elli santimetre kare yaptı. E, şu dikdörtgenin alanını bulmak istiyorum. Burası da beş kare olduğu için o zaman uzun kenarı beş, kısa ken-, pardon, uzun kenarı on, kısa kenarı beş, elli santimetre kare bir dikdörtgenimin alanı. Bundan dört tane var. elli, yüz, yüz elli, iki yüz de burada var. elli de burada var. Toplam iki yüz elli santimetre karedir diyoruz. Dördüncü sorudayım. Bir ayrıtı, bir ayrıtının uzunluğu iki santimetre olan iki küpü üst üste koyarak bir kare prizma elde ettim. O zaman bakın şöyle oldu. Şimdi bir kare prizma elde ettiğine göre bir ayrıtı iki santimetre. Buralarda bir değişiklik yok. iki, iki. Ama şu yan kenarımız ne oldu? iki tanesi üst üste geldiği için iki, iki daha ne yaptı? dört yaptı. Artık yan ayrıtımız dört santimetre. Ayrıt uzunlukları toplamını soruyor. Bundan kaç tane var arkadaşlar? bir, arkada iki, üç, dört tane var. dört kere dört, on altı santimetre buradan geldi. Bu iki santimetrelikten de dört yukarıda, dört aşağıda sekiz var. sekiz çarpı ikiden buradan da on altı geldi. Toplamımız ne yaptı? otuz iki santimetre yaptı. Cevabım C şıkkı.
Geldik. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı. Hatırlayın ne demiştik? İkişer ikişer çarpacağız. Başlayalım. dokuz kere dört otuz altı. Bakın bura beş ise şurası da beş. Yani şu yüzeyi bulmak istediğimde dokuz kere beş kırk beş. E dört kere beş yirmi. Topladım. yüz bir santimetre yaptı. E bunlardan her birinden ikişer tane olduğu için iki ile çarptık. iki yüz iki santimetre kare yaptı. Geldik arkadaşlar. Yukarıda bir ayrıtının uzunluğu verilen küpün ayrıtlarının uzunlukları <clears throat> birer santimetre artırılırsa yüzey alanı kaç santimetre kare artar? Şimdi küpümüzün önce şu andaki halini bulalım. Bir kenarı dört, bir yüzeyin alanı dört kere dört on altı. Bu on altıdan altı yüzey olduğu için on altı çarpı altıdan doksan altı santimetre kare ilk hali. Birer santimetre arttırdığımız zaman ne olacak? beş santimetre olacak. O zaman bir yüzey beş kere beş yirmi beş. E bundan elimizde altı tane olduğuna göre altı ile çarptım. yüz elli santimetre karede ikinci hali. yüz elliden doksan altıyı çıkarırsak cevabımız A şıkkı. Yedinci sorudayız. Koray yukarıda verilen çubukları birleştirerek bir dikdörtgenler prizması oluşturuyor ve etrafını kağıt ile kaplıyor. Buna göre Koray'a en az kaç santimetre kare kağıt gerekir? Peki hemen bulalım. Bakın alt tabanla başlayalım. üçe on, üç çarpı on, otuz. Şu yüzey, şöyle farklı bir renkle, şu yüzey üç çarpı beş, on beş. Ve bize bakan yüzey beş çarpı on, elli. Topladığım zaman doksan beş santimetre kare yaptı. E bundan iki tane var. iki ile çarptım. Cevabımız yüz doksan santimetre kare yapar. Yani cevabımız B şıkkı. Sekizinci sorudayız. Ceren yukarıdaki pembe renkli kartondan dört tane şu pembe, şu da mavi. Mavi renkli kartondan iki tane kullanarak bir prizma oluşturuyor. Ceren'in oluşturduğu bu prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir?
altı, bu bir kare bakın, altı kere altı otuz altı, bundan iki tane kullandığı için otuz altı çarpı iki yetmiş iki santimetre kare buradan gelecek. altı çarpı on altmış, bundan da dört tane kullandığı için dört çarpı altmıştan iki yüz kırk da buradan gelecek santimetre kare. iki yüz kırk ile da yetmiş ikiyi topladım. üç yüz on iki santimetre kare yaptı. Cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu sorudayım. Yukarıda açılımı verilen kare prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bakın burası kare. on çarpı on yüz. yüz de burada var. iki yüz oldu bakın. Bura on ise burada on. Yani şurası da on. yirmi dört çarpı ondan iki yüz kırk geldi. E bundan bir, iki, üç, dört tane var. iki yüz kırk çarpı, şuraya yazalım. iki yüz kırk çarpı dört, dokuz yüz altmış santimetre kare. iki yüz de buradan geldi. iki yüzü de topladım. bin yüz altmış santimetre kare yaptı. Cevabımız A şıkkı. onuncu sorudayız. Kare prizmanın taban alanı yüz santimetre kare ve yüksekliği on dokuz santimetre ise yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bizim şu yüzeyin alanını bulabilmemiz için şu kenara ihtiyacımız var. E tabanımızın alanı yüz santimetre kare ise hangi sayıyı kendisiyle çarparsam yüz yapar? on tabii ki. O zaman bizim bir ayrıtımız on. E tamam, zaten tabanlarımız yüz. yüz de burada var. Kaç yapar? iki yüz burada var. O hazırda taban alanlarımız. Yan yüzey alanımızı bulacağız. on çarpı on dokuzdan, şurası da on dokuz vermiş. yüz doksan santimetre kare yapar. E bundan dört tane var. on dokuzla, pardon yüz doksanla dördü çarptım. yedi yüz altmış yaptı. iki yüz de burada var. Ne yaptı? dokuz yüz altmış. Cevabımız C şıkkı. on birinci sorudayız. Bir ayrıt uzunluğu altı santimetre olacak şekilde bir bakır telden küp yapılmak isteniyor. Buna göre kaç santimetre tele ihtiyaç vardır? Aslında ayrıt uzunluklarının toplamını soruyor. E bizim elimizde bir küpün kaç ayrıtı var arkadaşlar? on iki tane ayrıtı var. O zaman altı çarpı on ikiden yetmiş iki santimetre tele ihtiyacı var C şıkkı. Ayrıtlarının uzunlukları dört, beş ve altı santimetre olan bir dikdörtgenler prizmasının tüm ayrıt uzunlukları üç katına çıkarılırsa yüzey alanı kaç katına çıkar? Tek tek deneyebilirsiniz. dört, beş ve altıyı kullanarak işte dört kere beş, dört kere altı, beş kere altı yüzey alanını bulursam buradan yüz kırk sekiz santimetre kare gelir.
üç katlarına çıkarttığımızda üç katına çıkması demek dört kere üç on iki, beş kere üç on beş, altı kere üç on sekiz santimetre oldu demek. Buradan yüzey alanını bulursak bin üç yüz otuz iki santimetre kare yapar. Aralarındaki fark, pardon, kat dokuz kattır. Ama biz kısaca diyoruz ki üç, şimdi şu bizim dikdörtgenler prizmamız. Şöyle. O zaman bakın. Bura üç kat. Burada üç kat. Etti mi altı kat? Burada üç kat. Kaç kat yaptı? dokuz kat yaptı. Daha pratik bir yol bu. Tamam. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.